Gazeteci Barış Yarkadaş 7 Ağustos 2022 tarihinde TV100 kanalının konuğuydu. Yarkadaş, Ergenekon davalarından tanınan Mehmet Ali Çelebi hakkında önemli iddialarda bulunmuştu. Gazeteci Yarkadaş, Ekim ayında Çelebi'nin AK Parti'ye katılacağını iddia etti.
Mehmet Ali Çelebi Ekim ayından itibaren AK Parti sıralarında milletvekilliğine devam edecek.
Mehmet Ali Çelebi iddiaları Twitter hesabından yalanladı. Yarkadaş'ı delilleri ve canlı şahitleriyle rezil edeceğini ifade etti. Peki Barış Yarkadaş'ı kesin bir dille yalanlayan Mehmet Ali Çelebi AK Parti'ye geçti mi? Bağımsız Milletvekili Mehmet Ali Çelebi 11 Ekim 2022 tarihinde Twitter hesabından bir açıklama yaptı ve AK Parti'ye geçtiğini duyurdu. Çelebi yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kendisini davet ettiği için şükranlarını sundu.
Bağımsız İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi AK Parti saflarına katıldığını duyurdu.
AK Parti'ye geçmeyeceğini ifade eden Mehmet Ali Çelebi'nin sözlerinin gerçeği yansıtmadığı görüldü.